Memur kardeşim bana mesaj yolluyor. Hocam maaşım yetmiyor, maaşım yetmiyor, maaşım yetmiyor. Oradan kesiyorum, buradan kırıyorum, maaşım yetmiyor. Neden yetmiyor? Kardeşim dedim, bu sualinin cevabını Peygamberim Aleyhisselam versin. Sahabiden bir tanesi dedi ki, işverenimden aldığım maaş yetmiyor ey Allah'ın Resulü. Ne yapmam lazım? Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki, işverenine söyle maaşını eksiltsin. Ey Allah'ın Resulü bu maaş yetmiyor dedi. Elime aldığım şu andaki maaş yetmiyor. Eksiltirse hiç yetmeyecek. Sen hak etmediğin bir maaşı aldığın için bereketsiz. Aldığın paranın bereketi yok. Bereketsizlik demek ne demek? Yetmemek demek. Kıt kanaat yaşamak demek, bolluk olmaması hali demek. Sen git söyle ki maaşını azaltsın. İşverenine gidiyor ve söylüyor, maaşını azaltıyor. İşveren maaşı azaltınca Allah Teala ona bir sistem kurdurtuyor ve yetmiyor dediği maaşı, maişeti artık yetmeye başlıyor. O sahabi artık ailesine kolayca bakabiliyor. Kardeşler, şu anda memurlarımızın birçoğu hak etmediği maaşı aldığı için paramız yetmiyor diyor, bereket yok diyor. Ama o para yetmiyor, o maaş yetmiyor diyen memurun cebinde iddia kuponu. O para yetmiyor diyen memurun cebinde Marlboro sigara. O memur her hafta 2 defa sinemaya gidiyor. Bu nasıl kafa memur kardeş? Bu nasıl kafa? Hoca ne yapsın? Bu kafaya hoca ne yapsın? Senin bu kafayı düzeltmen gerekiyor. Bu kafayı Müslüman kafası yapman gerekiyor. Cebinde Marlboro sigarası var, diyor ki iş yok. İşsiz adam Marlboro sigarası kullanır mı? İnsan biraz Allah'tan korkar.